Merhaba arkadaşlar, kanalımdan, mutfağımdan herkeslere selamlar. Hazırlaması kolay, hafif ama bir yandan besleyici Ramazan tarifleri serime hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ilk menüsü olarak bir ana yemek paylaşacağım ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Geniş bir kabımızın içine yarım kilo dana kıyma, bir çay bardağı ekmek içi veya galeta unu, bir adet rendelemiş olduğumuz kuru soğan, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet de yumurtamızı aldıktan sonra bütün malzemeler birbirine geçene kadar yoğuralım. on beş dakika dinlendirelim. Ardından köftelerimizi şişlere geçireceğiz. Bunun için isterseniz bir streç film, buzdolabı poşeti kullanabilirsiniz. Dilerseniz de elinizle de yapabilirsiniz. Avcumuzun içiyle köftelerimizi sıktıktan sonra şişimizi orta kısmına yerleştirip poşetin uç kısmından tutarak kendimize doğru çekelim. Köftelerimizi şişe sıkıştıralım. Dilerseniz elinizle de yapabilirsiniz. Tekrardan gösteriyorum size. Avuç içinde köftelerimizi sıkıyoruz. Ardından buzdolabı poşetin üstüne koyduktan sonra şişimizi orta kısmına geçirelim. Poşetin ucundan tutalım. Kendimize doğru çekelim ve köftemizi sıkıştıralım. Gerçekten çok pratik oluyor bu şekilde. Ve bu işlemi bütün köftelerimiz bitene kadar devam edelim. Bu arada arkadaşlar malzeme listesini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Birbirinden güzel pratik tatlılar, hamur işleri, ana yemeklerini Ramazan boyunca kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bana küçük bir destek verirseniz çok ama çok sevinirim.
Bütün köftelerimizi hazırladıktan sonra diğer malzemelerimizi hazırlarken köftelerimizi dolapta dinlendiriyoruz. iki adet kuru soğanımızı halka halka dilimleyelim. Soğanlarımızı dilimledikten sonra borcamımızın orta kısmına yerleştiriyoruz. Ardından dört adet orta boy patatesimizi bu şekilde, ben şekilli aparat kullandım ama bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz. Halka halka bunları da bir santim genişliğinde olacak şekilde keselim. Patateslerimizi dilimledikten sonra üstüne baharat olarak bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tuz, üç dört yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettikten sonra bütün malzemeler birbirine geçene kadar karıştıralım. Ardından patateslerimizi de borcamın kenar kısımlarına yerleştirelim. Baharatlamış olduğumuz patatesleri sıralı bir şekilde borcamımızın kenar kısımlarına dizelim. Patates ve soğanlarımızı dizdikten sonra dolapta dinlendirmiş olduğumuz çöp şişlerimizi de orta kısımlarına yerleştiriyoruz. Kenar kısımlarına domates ve biber ilave edelim.
Yemeğimizi hazırlama işlemi bittikten sonra üst sosu için bir su bardağı kaynamış suyumuza bir yemek kaşığı biber salçası, domates salçası da kullanabilirsiniz ama ben biber salçası kullandım. bir yemek kaşığı biber salçası, bir su bardağı kaynamış su, iki üç yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettikten sonra sosumuzu karıştıralım ve yemeğimizin her yerine gelecek şekilde dökelim. Ardından üstüne yağlı kağıt serip iki yüz elli derecelik fırında otuz otuz beş dakika pişirelim. Ve arkadaşlar yapımı kolay, lezzetli mi lezzetli, görünümü şahane bir ana yemek paylaştım sizlere. Deneyip kaydetmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın ki ilk gün ne yapacağım diye düşünmesinler. Gerçekten herkesin kolaylıkla yapabileceği bir ana yemek. Ve şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri kabul ve makbul eylesin. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.